Beşiktaş'ta Kayserispor maçına kulübede başlayıp sonradan oyuna dahil olan El Musrati'nin Konya maçına ilk on birde başlaması bekleniyor. İdman eksiğini yaptığı ekstra antrenmanlarla kapatan Libyalı ön libero'nun Konyaspor'la oynanacak maçta Gedson Fernandes'le beraber forma giymesi bekleniyor. Öte yandan Beşiktaş, El Musrati'nin sözleşmesinde bulunan on bir milyon euroluk satın alma opsiyonunun kullanıldığını açıklamıştı. El Musrati on bir milyon euroluk transfer bedeliyle Beşiktaş tarihinin en pahalı transferi oldu. Öte yandan teknik direktör Fernando Santos'un ligdeki kayıpları kadrodaki eksiklere bağladığı ifade edildi. Portekizli hoca başta Aboubakar olmak üzere Masuaku, Rashica, Ghezzal ve Salih Uçan'ın takıma dönmeleriyle birlikte toparlanacaklarına inanıyor. Eksikler yüzünden şimdiye kadar istediği kadroları sahaya süremeyen Santos, özellikle yeni transfer Muçi ve Aboubakar'ın hücumdaki sorunları çözeceğini düşünüyor. Kadro dışı kararı kaldırılan Kamerunlu golcünün iyileşmesini dört gözle bekleyen Fernando Santos, hazır duruma geldikten sonra Aboubakar'a forma vermeye başlayacak. Diğer yandan Amerika'dan Los Angeles Galaxy takımının Vincent Aboubakar'ı kadrosuna katmak istediği iddia edildi. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre Los Angeles Galaxy yetkilileri İstanbul'da Beşiktaş yöneticileriyle bir araya gelerek transferi netleştirmeye çalışacak. Beşiktaş'la alakalı son gelişmeler ve yorumlar için Kartalın İzinde kanalımıza abone olabilirsiniz.